Biri bana bakıyor tanıdık gibi ama hatırlamıyorum kimdi ki. Gözlerimi kısarım, biraz düşünürüm. Aa, şimdi hatırladım, işte bu. Recognize, recognize tanımak demek. Birini ya da bir şeyi hatırlamak demek. Baktın, düşündün, anladın sen de. Recognize işte böyle. Eski bir şarkı çaldı, nereden geliyor? Sanki yıllar önce kulağıma doluyor. Biraz düşündüm, hatırladım ben. Bu şarkıyı hep dinlerdim eskiden. Recognize, recognize tanımak demek. Birini ya da bir şeyi hatırlamak demek. Baktın, düşündün, anladın sen de. Recognize işte böyle. Şimdi bu kelimeyi İngilizce cümlelerde kullanma zamanı. I recognize your face but I don't know your name. Senin yüzünü tanıyorum ama adını bilmiyorum. She recognized the song from the radio play. Radyoda çalan şarkıyı tanıdı hemen. Do you recognize this place? We've been here before. Bu yeri hatırlıyor musun? Daha önce buradaydık. Şimdi kelimeleri biliyorum. Daha fazlasını öğreniyorum. İngilizce öğreten şarkılarla her gün bir adım ileriye. Recognize, recognize tanımak demek. Birini ya da bir şeyi hatırlamak demek. Baktın, düşündün, anladın sen de. Recognize işte böyle.